Savunma sanayinin son yıllarda parlayan yıldızı Serdar Özyurt. Gerçekleştirdiği çalışmalar ve savunma sanayindeki atılımlarla dikkatleri üzerine çekti. Hatta öyle bir hal aldı ki emperyalist devlet yönetimlerinin oyunlarını bozmayı da başardı. Hal böyle olunca pek çok gizli servisinde radarına takıldı. Serdar Özyurt 1984 yılında Hatay'ın Antakya ilçesine bağlı Karlısu köyünde dünyaya geldi. Mütevazı bir çocukluk yaşayan Serdar Özyurt hep ideallerinin peşinden koştu. Yeri geldi babasının yanında pamuk tarlasında çalıştı. İlkokulu doğduğu köy okulunda tamamladı. Ortaokulu da Atatürk Lisesi'nde tamamladı. Serdar Özyurt artık kendisini büyümüş hissediyordu. Üniversite için yurt dışına gitti. Moğolistan Milli Üniversitesi'nde İngilizce Filoloji bölümünü başarıyla tamamladı. Ancak Özyurt'un kafasında hep bir ideali vardı. Bir şeyler yapmam lazım diyordu. Özyurt bilindik öğrenci profilinin çok üstünde bir dönem geçirdi. Üniversitenin yanı sıra birçok işte çalışıyordu. Dedik ya, bu gencin bir derdi vardı. Ben bir şeyler yapmalıyım diyordu. Savunma sanayi alanına olan ilgisi ve tutkusu kendisinin azimli, kararlı ve tuttuğunu koparan lider ruhlu karakteriyle savunma sanayi alanında çalışmalarına başladı. 2010 yılında babasını kaybetmesiyle yurda geri dönen Serdar Özyurt, yurt dışında edindiği tecrübeler ışığında savunma sanayi sektöründe adını dünyaya duyuracak bir şirketi kurdu. Her şey çok hızlı ilerliyor, başarı başarıyı getiriyordu. Ünü yayılmaya başladı. Yurt dışında da adından söz ettiren biri haline geldi. Öncülüğünü yaptığı ekiple birlikte BMZ Defense Savunma Sanayi Şirketi'ni kurdu. Şu anda da Özyurt'un liderliğini yaptığı firmanın 35'ten fazla ülkede mühimmat ve askeri savunma sistemlerinde imzası bulunuyor. Birinci önceliğinin her daim dost ve müttefik ülkelerle olduğunun altını çizen Özyurt, bu ticaretlerin yanı sıra birçok ülkeye teknoloji transferi yaptığını da her fırsatta dile getiriyor. Öyle ki Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda da Serdar Özyurt kardeş ülke için biz de buradayız demekten geri durmadı. Özyurt ve ekibi birçok askeri malzeme ve mühimmat yardımlarında bulundu, savaşın seyrinde önemli bir rol aldı. Aynı zamanda tam bir vatansever olan Özyurt ekibiyle birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri başta olmak üzere birçok dost ülkeye askeri mühimmat yardımlarında bulundu.
Bu alanda başarılar kaydeden Serdar Özyurt daha fazla yol almak için yeni bir atılım gerçekleştirdi. 2020 yılında ambargolardan dolayı ülkemize gelmeyen silahları üretmek amacıyla Özyurt Silah Sanayi'ni kurdu. Silivri'de yer alan silah fabrikasında yerli silahlarını üretmeye devam etmekte ve dünyada ülkemizi gururla temsil etmeyi başardı. Özyurt ve ekibi ülkemizde yer alan pek çok savunma sanayi fuarlarında boy gösterdi ve katılımcıların takdirini topladı. Yeni proje hazırlığında olan Özyurt'un kısa bir sürede yine adından çok söz ettirecek bir projenin de duyurusunu yapmaya hazırlanıyor. Ülkemizde büyük sorun teşkil eden mühimmat sıkıntısına çare olmak isteyen Özyurt, buna istinaden bir projesini müjdeledi. Müjdesiyle ilgili ayrıntı da paylaşmayı ihmal etmeyen Özyurt, 1000 dönüm arazide kurulum aşamasında olan mermi fabrikası 2022 yılında faaliyete geçecek dedi. Bu fabrikada askeri düzeyde çeşitli mühimmatların üretileceği ve bu alandaki açığı dolduracağını belirtti. Şimdiden ön siparişleri için görüşmeler yapıldığını, çok talep olduğunu söyleyen Özyurt, yurt dışının yanı sıra Türk savunma sanayi sektöründe gün be gün adını duyurmaya devam edecek ve bizler de fazlasıyla söz edeceğiz. İş yoğunluğu içerisinde boğulmayan Özyurt, hayır faaliyetlerini de ihmal etmiyor. Özellikle iş alanının bulunduğu alanlarda genel olarak da tüm ülkede yardıma muhtaç insanların elinden tutan Özyurt, öğrencilere burs desteği de sağlıyor. Ayrıca Özyurt hayvanları da unutmuyor. Çeşitli hayvan barınaklarının inşasının yanı sıra yem desteğinde de bulunuyor. Çevresinde onu tanıyanlar ülkesine ve insanına fazlasıyla düşkün, merhametli ve duyarlı, herkese örnek olacak bir kişilik olarak tanımlıyor. Başarının zorlu yollardan geçtiğini ifade eden Özyurt, bu yolda karşılaştığı herkese iyilikle ve dürüstlükle yaklaşmanın çok önemli olduğunu dile getiriyor.